Sanayi sitesinde tamir sırasında bir motosiklete çıkan yangına su yerine şişedeki yanıcı maddeyle müdahale eden iki kişi bir anda alevlerin arasında kaldı. Şahıslar olayı yara almadan atlatırken olay güvenlik kamerasına yansıdı.
Olay sanayi sitesinde bulunan bir tamirhanede meydana geldi. Edinilen bilgilere göre arızalanan bir motosiklet tamir için bir iş yerine getirildi. Arızanın nedenini belirlemek isteyen iki kişi motosikletin elektrik kablolarını kontrol ettikleri sırada alev aldı. Yangının şiddetinin artması üzerine şahıslardan biri yangını söndürmek amacıyla bir şişenin ağzını açarak motosikletin üzerine döktü. Ancak bu madde bir anda alev aldı ve yangın daha da büyüdü. Alevlerin arasında kalan iki kişi canlarını kurtarmak için dışarıya doğru koştu. Olayın ardından yangını kontrol altına almak için bir başka kişi yangının üzerine battaniye atmayı denedi fakat bu da tutuşarak alevler daha da yayıldı. Diğer esnaflar ise yangına müdahale ederek yangın tüpüyle alevleri kontrol altına aldı ve söndürdü. O anlar iş yerinin güvenlik kameralarına yansırken motosiklette ve iş yerinde ciddi maddi hasar meydana geldi. Olayda yaralanan iki kişi sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.